Geldikleri dönemde boş olan yerlere yerleştirdiler burada.
Tozaş'ta
Onlar da Çamlıkule diye bir yer var. Orada genelde yaşıyor.
Oraya yani burada yerleşim vardı zaten. Buraya gelmediler.
Buradaki yerleşimler 59'larda, yukarı mahalledekiler 1900'lü yıllarda, mübadele zamanında gelenler.
Mübadele'de geldi onlar. 1910'larda 13'lerde geldi.
Biz 11'de gelmişiz.
11, 13.
1911'de.
O 10 ile 13 arası çok yoğun bir şey var zaten. Evet. Peki sizin şeyiniz ne yapıyorsunuz? Ne çalışıyor muyuz? Eğitim mi görüyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha çok çalışıyor muyuz?
çoğu çalışıyor.
Çoğu çalışıyor da had safhada da işsizlik İzmir'de çok yani.
İşsizlik var. Çok yoğun, evet.
Maalesef gençlerimiz biraz da o yönden bir çalışmalarımız oluyor başkanımızın, hepimizin. İşte ziyaretlerimiz oluyor, sıkıntılarımızı dile getiriyoruz. Çözmek için sağ olsunlar bir adım beklediler bizden. Biz de adım attık, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Peki daha çok eğitimlilerde mi işsizlik yoksa eğitimli? Yani meslek liselilerde falan daha azdır herhalde, değil mi? Teknik lise mezunlarında onlarda işsizliğin daha az olduğunu düşünüyorum.
Ya şahsen ben de endüstri meslek lisesi mezunuyum ama bizde de var.
Ha.
Kalifiye elektronik.
Hangi bölüm?
Kalifiye eleman istiyorlar ama argon kaynakçısı istiyor. Böyle gazaltı kaynakçısı. Onlar da zaten yapan sayısı çok az.
Onu biliyorum. Yani orada işte bir eğitimle taleple arzı bir türlü buluşturamıyoruz. Yani torna tesviyeci istemiyor, CNC operatörü istiyor yani.
Şimdi daha önce de siz evet, siz başkanlık yaptığınızı söylediniz. Aynı zamanda işte diyor ki 900 bin tane işçi açık var diyor ama meslekleri sıralıyor. Neredeyse baktığında hiç kimse yok mezun. Ya da o bir ağır iş olduğu için yapan, tercih eden yok. Tercih edenler de belki parayı az buluyor. Sağlıklarından olacakları için bir çalışma yok, yapmıyorlar.
Yani bir sürü sektörde açık var ama bir uzmanlık istiyor. Dediğin gibi öbürleri de işte inşaattır, tekstildir vesairedir gibi.
Profesyonel istiyorlar genelde. Profesyonel.
Çok evet.
Bizde sıkıntı yerleşimde, yani yerleşim bölgesi, sanayi bölgesi çok uzak. 4 milyon İzmir sanayi bölgesi yok. Atıyorum 1 milyon Manisa 3 sanayi bölgesi var. Büyük sıkıntı zaten orada başlıyor.
Herkes İzmir'den işçi taşıyor Manisa'ya. Çünkü Manisa'da işçi bulunmuyor. Ve şey gibi yani millet birbirinden işçi hava parası ödeyerek işçi alıyor Manisa'da arkadaş. Hava parası.
Buradaki serbest bölgeden birçok fabrika oraya taşındı. Yer gösterdi. Vergiden bir şekilde muaf olacağını söylendi ya da indirim yaptılar. Buradan çok fabrika gitti yani oraya. Hala buradan bir saat yolu çekip işe gidenler var. 12 saat çalışıyor. 2 saat yolu 14 saat. Geriye kalıyor 10 saat yani.
İnternete koy. İnternete koy.
Sayın Vekilim, bunlarda yerel yönetimlerin de fonksiyonu var.
Ya bir tabii lokomotif olmak gerekiyor. O konuda İzmir'in sıkıntısı var.
Bir de İzmir hani şöyle bir yatırım heyecanını da kaybetti. Öyle aman aman da işletme açılmıyor, yatırım yapılmıyor ki zaten. Yani sadece Manisa'ya vesaireye gitmekle değil. Hani buradaki sermayenin o iştahının olması lazım. Adamın ya bir fabrika daha kurayım demesi. İstihdam böyle yaratılıyor ama öyle bir hal de yok ortada. Öyle olmayınca da ciddi bir işsizlik var. Türkiye ortalamasının üçte biri daha fazla şu anda işsizlik. Yani çok ciddi bir işsizlik var. Eğitimli işsizliği de inanılmaz ölçüde. Ama bu tür şeylerde dediğim gibi yerel yönetimler başı çekince Gaziantep örneği var, Konya örneği var sonuçta, Kayseri örneği var. İşsizlik yok oralarda yani.
Sanayi geliştiği için bizim misal üyemiz gene var. Kimyager arkadaşımız. Öğretmenlik yapıyor sözleşmeli. Yani bulamıyor alanında, bölümünde. Arkadaşımız aynı şekilde gazetecilik mezunu şimdi şu an.
Çekiyor.
Ben grafikerlik yapıyorum. Benim 80 tane sınıf arkadaşım var diyelim. Ege Üniversitesi'ni bitirdim ben. Onu gazetecilik yapıyor. 10, 11. değil yani.
Sen nerede çalışıyorsun? Bir yerde
Ben matbaada çalışıyorum. Ben 2 senedir grafikerlik yaptım. Matbaada grafikerlik yapıyorum. Ben kendimi bilgisayar üzerine geliştirmeye çalıştım. Yani tasarım üzerine geliştirdim. O şekilde bir yerde Begos var.
Hangi matbaadasın?
Begos'ta Ata Matbaası var. Oradayım şu an.
Yok, sağ ol.
Ben kendimi o şekilde geliştirdim. En azından kendimi bir şekilde yönlendirdim. Geliştirerekten. Ama diğer arkadaşlarım bu şekilde geliştirmediği için gazetecilik
Yani bir şey söyleyeyim mi? Onu da yapmak lazım. Hani okulda ben bu eğitimi gördüm, bitti bu şey dememek lazım.
yok. Kesinlikle.
Hani o iş olmuyorsa başka bir işte bir parça daha eğitilerek oraya atlamak gerekiyor.
Kesinlikle.
Atlamak gerekiyor.
Kesinlikle yani okumak yetmiyor diye söyleyebilirim.
Yetmez, yetmez, yetmez. Ama bu KOSGEB'le beraber, İŞKUR'la beraber bir takım organizasyonlar yapabiliyor musunuz?